Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Elektus. Bugün sizlerle beraber Move to Earn projelerinde yeni projelere değineceğiz. Bu projelere değinmeden önce iki konuyu açıklık getirmek istiyorum. Birincisi MoveAs'den <laughs> bir kazancım oldu mu? Şimdi dokümanı açalım. 100 kişilik dokümanı. Dokümanın içine adresimizi yapıştıralım. Bakın bu benim adresim. 0x CAD diye buradan da kontrol edebilirsiniz. Bakın şuradan da açayım. Bunu tıkladığınız zaman zaten bunu kazanmadığımı göreceksiniz. Ama hep diyorum ya, buraya katıldığımızda illaki bizden biri kazanabilir diye. En sevdiğim yön bu. Şimdi siz de bunu paylaşayım. Kim kazandı? Ekranda görmüş olduğunuz gibi Samet arkadaşımız bu projeden 100 kişilik listeye girerek alım hakkı kazandı. Kendisi genç öğrenci bir arkadaş. Çok mutlu oldum. Yani 10 dolarlık bir alım yapsa bile ilk günde ona verilen hakkın yaklaşık 600-700 dolara çıkacağını düşünüyorum ben. Ve bu bakımdan da inanılmaz güzel, kazançlı bir öğrencinin için tüm senelik masrafını çıkartacak bir uygulama. Ondan dolayı da kendisini tebrik ediyorum. Bana çıkmadı ama önemli olan ekipten, yani ekipten dediğim sizlerden takipçilere çıkması. Ben bundan dolayı paylaşıyorum. Yoksa hani burada ne bir benim <laughs> gelirim var ne de bir kazancım var. Bunun hemen ardından iStep vardı. Ben iStep sattım ayakkabı satışından sonra. Bu sırada iStep'te biz 50 dolara ayakkabı aldık. Walker ayakkabı. Şimdi items kısmına geleyim. Tofu NFT'de kaça satılıyor göstereyim size. Bakın bu ayakkabının şu anda daha uygulaması çıkmadı. Yani demoda daha ana sürümü çıkmadı. Ona rağmen şu anda minimum ücret 0.42 BNB. Satılıyor mu diye baktığımızda son bir günkü aktivitelere bakalım. 30 dakika önce 0.42 BNB 136 dolar. Yaklaşık 3x kâra birisi ayakkabısını satmış. 50 dolar aldığı ayakkabıyı 136 dolara satmış. Yani bu gibi karlar sonu gelmiyor. Bundan dolayı bazı projeler var. Bu projeleri Gremio'larına katılacağız. Ve bir şey göstermek istiyorum size. Her gün büyüyen bir ekosistem. Ana hattını çeken, Move to Earn'ün BTC'si olarak kabul edilen STEPN'la başlayan akım ardından görmüş olduğunuz birçok coin'le devam etti. Ben mesela Kalo'da ayakkabı almadım, 1 BNB'ydi. Şu an 3.6 BNB, 4x yapmış. Bana diyorlar ki şeyi satacak mısın bu ayakkabıyı? Ben satmayacağım. %25'lik iStep'teki coin'imi ise ana paramı çekmek için aldım. Proje batsa da bundan sonra artık benim için sıkıntı yok. Proje 100x'e gittiğinde orada geri kalan %75'i satarım. Zaten şu an çekemiyorum içeride kalan para. Onun dışında buradaki bir sürü proje var. Bu projelerin incelemesini kendiniz de yapabilirsiniz. Şimdi yakın zamanda çok fazla ismi duyulan ve bu ekranda da görmüş olduğunuz bazı projelere şimdi çekilişine katılacağız. Örneğin Walkn, Amazy gibi. Şimdi öncelikle Health App'la başlıyoruz. Burada referans diye bir şey yok arkadaşlar. Sadece 4 tane girişi yapmanız gerekiyor ki çekilişe katılabilin. Buradaki dağıtılacak olan FST tokenları alın.
Ben burada görmüş olduğunuz gibi işlemleri yaptım. Burada bir referans yok. Aşağıya linkini bırakacağım. Siz de doldurursunuz. İkincisi de wingstep. Takipçilerden de birçok şey geliyor. Eğer böyle çok yamuk değilse paylaşıyorum ama zaten paylaşmakta sakınca yok. Görmüş olduğunuz gibi en kötü proje bile çok güzel kazançlar sağlayabiliyor arkadaşlara. Şimdi burada yine airdrop'u var bunun. Airdrop'unu paylaşacağım aşağıda sizde. 36 saat kaldı. Bu değil, özür dilerim. Çok özür dilerim. Bunun linkini size aşağıda bırakacağım. Şurada. Bunun Gremio'su da burada. Görmüş olduğunuz gibi. İçeriye katılıyorsunuz. Ondan sonra içeride airdrop botu var. Bu bottan işlemleri yapıyorsunuz. İşlemi yaptıktan sonra cüzdanınızı bağlatıyor size. Bunun benzeri Step App'te var. Ben yaptım. Otomatik olarak referansınız güncelleniyor. SMT. Bakın SMT de burada. Onu da göstereyim sizlere. SMT. SMT'ler daha yatmadı. O da yattıktan sonra zaten borsaya işlemler açıldıktan sonra buraya SMT'lerimiz yatacak. Niye? Dump olmasın diye ve insanları ilk başta çıktığı gibi satmasın diye. Şimdi Wingstep'i de gösterdim. Bence çok güzel yerlere gelecek Amazy. Bu Amazy'yi mutlaka yapın. Hani işlerinden hangisini yapın diyorsanız 36 saat kaldı. Bu Amazy'yi mutlaka ama mutlaka yapın. Buradaki görmüş olduğunuz şeylerden, NFT'lerden birini kazanmak için bunları yapmamız gerekiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi Winners buradaki şeyde Gleam platformundan rastgele seçileceğini söylüyor. Burada sizler de katılarak rastgele çekilişte buradan kazanç sağlayabilirsiniz. Bu da önemli bir çekilişti. Hemen bunun ardından görmüş olduğunuz Walkn App var. Walkn App'i zaten ana ekranda da göstermiştim. Şimdi Walkn App Infinity Pet üzerinde çıkıyor. Infinity Pet'in ise 170 bin takipçisi var. Bu durumda ben bunun da değerleneceğini düşünüyorum. Bunun Gleamio'su da burada. Görmüş olduğunuz gibi 100 tane rastgele seçilecek kişi oluyor. Kişi başı da 100 dolarlık alım hakkı tanıyor. Buradaki 20 bin dolarlık allocation için. Toplam 100 bin dolarlık bir çıkış hacmi var. Ve fiyatı burada görmüş olduğunuz gibi 0.049. Yani ne kadar iş yapar? Tamamen size kalmış katılıp katılmamak. Ben eğer çıkarsa tabii ki random'dan mutlaka katılacağım buna da. 100 dolarlık alırım. Bunun %10'unu alma hakkı tanıyor. 10x yaptığında ana paramı çekerim. Zaten muhtemelen yapar. Ondan sonra da 6 aylık lineer alımı beklerim. Benim stratejim bu. Sizler bu stratejiyi değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde burada da normal işlemleri yapıp katılabiliyorsunuz. Hemen bunun ardından bir diğer uygulama olan, hemen uygulamamızı açalım. Move to Earn projesi. Move to Earn Official projesi. Görmüş olduğunuz projede ise aynı şekilde Gleamio var. Bu Gleamio'da işlemleri gerçekleştirerek ödül kazanıyoruz. Her zaman dikkat ettiğim nokta, bakın.
Top 100 ödül alacak aynı şekilde. Ama 500 tane şeyde 500 tane winner'da ne yapacak? Rastgele seçilecek. Bu durumda kazanma ihtimaliniz fazla. Derseniz ki burada bu projeye yatırım yapacak mısın? İncelemek gerekiyor dağıtımı filan. Çıktıktan sonra bakabiliriz. Ama ben genellikle tüm projelere katılıp ana paramı almaya çalışıyorum. Sadece böyle 30 dolarlık bir alım değilse bu alım mesela burada hemen gösterelim. Walkn'de kaç paraydı? 100 dolardı. Bu 100 dolar yüksek bir para bence birçok kişi için. Burada buna katılmazdım. Risk görüyorsam risk yönetmek tamamen size kalmış. Ama ben projeleri aktarıyorum size. Move to Earn. Bu da ikinci kaçıncı oldu? Dördüncü veya beşinci proje. Bunun dışında son bir proje var. Mesela bu projeye katılıp katılmamak size kalmış. Yine kesin bir katılımcılara RNX veriyor. 400 tane. Bu da ne kadar olacak? İleride nasıl değerlenecek bilmiyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Gremio'dan farklı bu. Burada siz kendiniz buna katılıp katılma konusunda karar vereceksiniz. Bence bir sıkıntı yok. Ondan dolayı ben katılacağım. Sizlerin de bu bazı arkadaşlarımın paylaşmış olduğu projeleri sizle paylaşmış oldum. Başka projeleriniz varsa onları iletebilirsiniz. Bakalım, inceleyelim. Bazılarını paylaşmadım. Ekibini beğenmedim. Veya Gremio dışında çok farklı haklar tanıyordu ve random çekiliş hakkı tanımıyordu. Yani ilk yüze veriyordu. Bizim zaten ilk yüze girme gibi bir şansımız yok. iStep'te bile çekilişle kazandık. O kadar büyük bir takipçim de yok. Bana bile çıkmıyor o konuda. Şimdi bu konuda dikkat etmemiz gereken nokta ne? Bizler çekilişte kazanırsak alımımızı yaparız. Kazanamazsak almayız. Move to Earn konusunda bu yeni bir video oldu. Söylemiş olduğum gibi son olarak şuna değinmek istiyorum. Bu projelerin hepsi batabilir. Ana paramızı alıyoruz. Sonra proje nereye giderse gitsin sadece izliyoruz. Sonradan düştü, yatırım yaptığın gibi kavramımız yok. iStep'te dediğim gibi yani isteyen satsın dedim hatta. Yani baktım alanlar olmuş. 0.80'e iğne atıyor. 0.08'e mesela. Oradan almış arkadaşlar. Yani ben almam. Çünkü ben ana parayı çıkartma peşindeyim. Her projede böyle. Size de tavsiyem bu olsun. Tabii ki bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece gördüğüm projeleri size aktarmaya çalışıyorum. Bisikletle ilgili bir iki uygulama var. Hatta ikisini deniyorum. Baktığım zaman sizlerle yani güzelliğini inceledikten sonra paylaşacağım. Hepinize iyi günler diliyorum. Sorunuz varsa videonun altında iletebilir veya Electus Twitter adresinden bana iletebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.